Selam dostlar. Bugün güzel bir antrenman yapalım. Ee, bunu da vlog altına alayım. Antalya Lara'dan hedefimiz Kundu Expo Center yoluna doğru tempolu sürüş yapmak istiyorum. Epeydir hava soğuk kışlardan dolayı trainerda antrenman yapıyordum ama bugün güneş açmışken rüzgarlanma olsun dışarı çıkayım dedim. O yüzden bu sürüşü yapacağım. Hadi bakalım. Hiç durmadım çekmek için, başlangıç için. Dedim ya işte tempo olacak, o yüzden böyle devam. Hadi bakalım. Evet dostlarım, şey, bugünkü haritayı ve kilometreyi şimdi ekrana koyuyorum. Rotamız bu. Mesafe bu. Bilgiler bu şekilde. Yani resim veya anı için duramayacağım. Antrenman olduğu için onu sonra yaparız. Evet. Başlayalı yirmi beş dakika olmuş. Ee, on iki nokta seksen bir kilometre yapmış şimdiye kadar. Zaten bu on iki dakikanın ilk dört beş dakikası ısınma. Orada fazla basamıyorsunuz ki zaten tavsiye etmem. Isınmadan yüklenmeyin. Evet. Geldik Mardan Palas'a. Artık Titanic Mardan Palas. Tek başına Mardan Palas değil.
Buradan devam. Kuzeye doğru. Burası e, Expo yönü. Evet. yirminci kilometre. Burada hava sıcaklığı enteresan bir şekilde daha da arttı. on üç buçuk oldu. İçerideki trainer antrenmanlarından sonra dışarısının tadı bambaşka. Özlemişiz yolları. Hey, selam. Hah. Ve Expo Center kulesini görüyorsunuz. Kilometre yirmi beş. Isı on iki nokta sekiz dereceye düştü. Akşamüstü olması sebebiyle saat şu an altıyı on iki geçiyor. Evet, Expo Köprüsü. Evet, Expo'dan devam edelim. En azından sıfır trafik var orada. Hiç trafik olmadan. Abi kolay gelsin. Burası arkadaşlar trafiğe kapalı ama azıcık azıcık kapalı değil ya, bir kadarıyla girebiliyorsun. Bisiklet diye full açık. Direkt girebiliyorsunuz buradan. Yol kalitesi çok güzel. Çok az kullanıldığı için trafik sıfır.
Evet dostlar. yirmi sekiz buçuk kilometrede Expo'nun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Hava biraz daha serinledi ama yine de her şey güzel. Bu hava kaçmazdı. Burada biraz tempoyu düşürdüm. Ee, nabız kontrol için. Birazdan şimdi ana yola çıkıyoruz. Ana yolda uzunca bir yolumuz var. Bir de yokuşumuz var. Aksu yokuşu bilen bilir. Öyle tırmanacağız. Sonra havalimanında bir tırmanış daha var. Hadi yola geldik. Ya burada öyle güzel ekmek kokusu var ki sol tarafta bir yerde ekmek fırını var. Bütün bu yol ekmek kokuyor. Taze taze. Üf yani. Oturup böyle sıcak bir somun yiyesiniz geliyor. Hadi bakalım. Birazdan köprü geliyor. Yokuş geliyor. Evet, köprüye geldik. Ya köprü diyorum, yokuş. Sola geçmem lazım. Ay. Yüzde iki ile burada tırmanıyoruz. Tekrardan. Güneş tamamen battı. Saat altı buçuk.
Evet dostlar. Bir saattir yoldayım. Bir saat beş dakikadır. otuz dört buçuk kilometre olmuş. Tabii tempomuzu trafik bozuyor. Işıklar yanınca kırmızı durmak zorundasınız. Kurallara uyacağız arkadaşlar. Evet. Havalimanı yan yolundayız. Neredeyse otuz yedinci kilometre. Bir dakika, pardon bir saat on dakika olmuş. Burada trafik tıkandı. Niye acaba? Bir kaza var sanırım. Çünkü orada bir parça var yerde. Motor, konuşamadım. Motor var. Ve yerde parçalar görüyorum. İnşallah kötü bir şey yoktur. Oh, bayağı parçalanmış. Bayağı yavaşladık tabii. Neyse devam. Oo, bir motor da burada var. Sayın seyirciler, sol tarafında epey bir sıkıntılı durum. Muhtemelen şoförleri de hastaneye kaldırılmış. Çünkü etrafta yoklar. Geçmiş olsun. Ermeni kavşağına iki kilometre kaldı. Tempo sürmeye devam. Birkaç kırmızı ışık dışında durmadık. Evde antrenman yapmaktansa dışarıda zone üç zone antrenman yapmak daha mantıklı geldi bana. Hazır havada biraz toparlamışken biraz da moral topluyoruz. Evet dostlar. Neredeyse kırk dört kilometre ve bir saat yirmi üç dakika olmuş. Ermeni kavşağı geride kaldı. Hava şu an on bir derece gösteriyor. Saat yedi on var.
kırk altıncı kilometre doldurduk. Eve de az kaldı. Bundan sonrası yavaş tempo sürüş, soğuma evresi, nabzı düşürme evresi. Kapı öncesinde görüşelim ve bugünkü antrenman sonuçlarını hep beraber görelim. Hadi öyleyse. Bugünkü antrenman bitti. Evet, Fastest kırk dedi. bir saat on dört dakika. Daha önceki bir yirmi altıymış. İşte R V T'ye falan verdi. Okey, aşağı inelim. Toplam bir saat otuz bir dakika harcamışız. kırk altı nokta dokuz kilometre. Average otuz nokta doksan beş gösteriyor. Maksimum da elli. Evet, bugünkü antrenmanda biraz tempolu yaptık. Güzel oldu. Umarım katılmışsınızdır siz de bana bu antrenmanla beraber. Tekrar yirmi dörtlerde görüşürüz. İyi pedallamalar. Hadi bakalım.